Dostlarım merhabalar, videoma hoş geldiniz. Coin Medyumu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bitcoin'imiz otuz bin desteğiyle otuz yedi bin direnci arasında git gel yapmakta. Altcoin market cap'imiz altı yüz elli beş bin dolar milyar dolarlarda. Ada coin'imiz, Ada'yı çok seviyorum ben. bir nokta iki dolarlarda. Bugün bir bonusumuz var Ada'yla ilgili. Şunları da sileyim. Bir bonusumuz var bugün, bir sürprizimiz var diyelim. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum. B N B'miz iki yüz yirmi dolarlarda, Dogecoin'imiz on beş dolarlarda, Ethereum'umuz az önce bin sekiz yüz dolarlara kadar düşmüş durumda. Bitcoin dominansımız yüzde kırk yedilerde, kırk sekize çıkmaya çalışıyor. Bizim gibi altcoin yatırımcısının istediği bir şey varsa o da Bitcoin dominansın yüzde kırk sekizin altında kalmasıdır. Eğer yukarıya bu şekilde çıkarsa başımız belada demek olabilir. S X P bir nokta dört dolarlara kadar düşmüş durumda. Unimiz on dört dolarlarda, G T O tokenımız da üç nokta dört dolarlarda. Gelin haberlerimize bakalım. Son dakika, Türkiye'deki milyonlarca kişiye Bitcoin şoku, psikolojileri bozuldu. E bozuldu tabii psikolojimiz. Benim de spotum yüzde elliden fazla zararda şu anda. Borsalara Bitcoin giriş çıkışının azaldığını söylemişler burada. Ee, buradaki habere göre baktığımız zaman biraz daha farklı bir durum var. Bitfinex'in C E O'su şunu demiş: soğuk cüzdanlarımıza çok sayıda Bitcoin ve Ethereum girişi oldu. Yani soğuk cüzdanlara Bitcoin ve Ethereum gidiyorsa onları unutmak için, uzun vadede saklamak için götürüyor insanlar. O yüzden bizim piyasamız için güzel bir haber. Dev Dogecoin balinasından şaşırtan bir hamle geldi. Ne yapıyor bu adam? Bildiğiniz gibi dostlarım on beş milyar dolarlık, tril-, yani milyon değil, bizim eski parayla trilyon dolarlık Dogecoin balinası dört yüz yirmi adet Dogecoin satın aldı. Burada gördüğünüz gibi bir nokta altmış dokuz dolar sadece. Bu da büyük ihtimal işte böyle dikkat çekme, Dogecoin'i pumplama, haber çıkartmak için bahaneydi zaten. Ve gene yakında bir pump getirirler Dogecoin'i, şaşırmam ben. Çinli Bitcoin borsası Huobi iddialara yanıt verdi. Manipülasyon var, yasal yollara başvurduk dedi. Bu Çin'den gelen haberler çok kritik dostlarım bizim için. Son dakika, bak tekrar Çin'den gelen bir haber. O K X'in yuan paritesini kaldıracağı iddia edildi. Eğer bu haber önümüzdeki günlerde doğrulanırsa, yuan paritesini kaldırırsa bir daha aşağı doğru salınım Bitcoin'de, özellikle de daha büyük bir şekilde altcoin'lerde gelebilir. Ünlü analistten bugünümüzün aslında bonus videosunun bonus kısmının bir parçası. Ünlü analistten kırk dolarlık Cardano, yani ada tahmini. Uzun vadede bir yılda iki yılda Ada Coin'in otuz dolarlar barajını geçeceğini söylemiş. Kısa orta vadede üç dört dolarları. Sizin görüşünüzü merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın. Sizce Ada Coin iki ay sonra üç doları dört doları görebilir mi? Şu an bir yirmi.
Ve altı ay sonra, yani hadi Aralık, Ocak aylarında otuz dolar barajını geçebilir mi? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Onun dışında bir tane daha bonus eklemek istiyorum. Benim spotta şu paramın çoğu şu an zararda. O yüzden ben ne yapıyorum? Elimdeki az miktar parayla trade yapmaya çalışıyorum. Bu trade'de de ne, neler yapıyorum? İzin verin anlatayım size. Fibonacci'den bahsedeceğim bugün. Bununla ilgili temel analiz, teknik analiz videoları kanalımda çekeceğim. Bu konuda iç içiniz rahat olsun. Bunun dışında ufak bir gösterim, ön gösterim şeklinde bir şeyler göstermek istiyorum. Fibonacci için ne yaptım? Buraya geldim. Üçüncü sırada TradingView'deyim. Fib Retracement'a geldim. Tam İngilizcesini okuyamadım şimdi. Üst fitille tıkladım. Aşağıya doğru indirdim ve en alt fitille tıkladım. Sonra burada Fibonacci sayı dizisindeki destek ve dirençlerini net bir şekilde görebiliyorum. Buyurun dostlarım, bakın. Burada hiç bilmediğimiz destekler bir anda karşımıza çıktı. Bu desteği aşağı yönlü kırdığında ise bir anda coin çok aşağılara gitmiş. Ve az önce buradan gördüğünüz gibi en dipten sekip yukarı çıkıyor. Şunu demek istiyorum. Elinizde yüz dolar kaldı. Geriye kalan para stopta zararda değil mi? Ada coin geldi. Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece dostane bir tavsiyem. Ben böyle yapıyorum. Ada coin diyelim ki geldi geldi tekrardan bir sıfır beşlere geldi. Siz buradan aldınız ve buraya hemen altına yüzde iki altına yüzde üç altına şuraya stop koydunuz. Eğer düşerse yüz dolarınızdan iki buçuk dolar kaybedersiniz. Ama çıkarsa tekrardan bir sonraki desteğine kadar çıkarsa yüz dolarla yirmi dolar kazandınız. Yani iki dolarınızı riske ettiniz, yirmi dolar kazandınız. Ki bu Fibonacci dizilerini, bu Fibonacci desteklerini ve dirençlerini kolay kolay kıram, kırmayacaktır. Ha yukarı doğru kırdı diyelim ki buradan kapanış yaptı böyle bir saatlik kapanış yaptı. Hemen geldiniz. Buradan pozisyon açtınız. yüz dolarlık alım yaptınız. Stopunu da hemen altına koydunuz. Kaybederseniz yüzde bir, kazanırsanız yüzde on iki, yüzde on üçlere kadar yolu var. Bugünün ikinci bonusu buydu. İlk bonusu buydu. Yorumlarınızı merak ediyorum. Bir ay sonra, iki ay sonra Ada coin üç dolarları, dört dolarları sizce görebilir mi?